Selamlar, Therwish kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Command Conquer Tiberium Wars için en popüler modlardan biri olan Tiberium Wars Advanced başta olmak üzere diğer modları nasıl kurabileceğinizi adım adım göstereceğim. Şimdi kurulumla ilgili aklınızdaki tüm sorulara cevap vereceğim. İnşallah bir sorun çıkmaz. Hazırsanız başlayalım. Ama başlamadan önce videoyu beğenirsiniz ve kanala abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi bunun için bize ne lazım? Yani öncelikle ihtiyacımız olan şeyler nedir? Bir, tabii ki oyunun kendisi. Bunu Steam, Origin veya oyunun CD'si tabii bulabilirsiniz artık. CD'si veyahut da herhangi bir internet sitesinden indirebilirsiniz. Bu şekilde oyunu indirip kurduktan sonra ikinci olarak modu kurabileceğimiz internet sitesi ve üçüncü olarak da tabii ki biraz dikkat ve birkaç dakikalık zamanla bu işi halledeceğiz. Şimdi modları genelde ModDB site diye bir site var. Bu siteden indiriyoruz. Şimdi hemen onu açayım arkadaşlar. Tiberium Wars Advanced Mod. Evet, bunu yazıyoruz. Arama çubuğuna yazmıştım zaten. Bu ilk baştaki ModDB sitesi geliyor. Buraya giriyoruz. İnşallah bir gün şurada popüler videolardan biri benim videolarımda olur. Dedikten sonra siteye giriş yapıyoruz. Tiberium Wars Advanced modunun olduğu sayfa açılıyor. Burada oyunla ilgili resimler bulunuyor, bilgiler falan var. Buradan download diyoruz. Burada en son güncellenen mod 1.8 olan. Şurada aşağıda diğer modlar da var ama onlarla işimiz yok. Son sürümü indirmek için tıklıyoruz. Gelen pencereden download diyoruz. Biraz bekliyoruz. Birkaç saniye, çok değil. Evet, indirmeye başladı. Var mıymış? Evet, vardı, doğru. 32 dakika önce indirmişim. Sizin için tekrar indiriyorum. Evet.
Tiberium Wars Advanced modu indirdikten sonra buraya aldık abiciğim. Masa üstüne aldık burada. Şimdi bu RAR dosyasını açıyoruz. Klasör olarak değil, dosya olarak var içerisinde. Hemen şuraya bir klasör açıyoruz. Adını da TV Tiberium Wars'ın kısaltması, daha sonra mod ismi, yani istediğiniz şekilde yazabilirsiniz ya. Advanced diyoruz. Sonra bu iki dosyayı alıp bunun içine bırakıyoruz. Kapattık RAR dosyasını. Kontrol ediyorum. İki dosya da gelmiş mi? Gelmiş abi. Şimdi bunu sildim. Evet, o gitti. Şimdi modu nereye kuracağız? Bu dosyayı nereye taşıyacağız? Oyunun kurulu olduğu klasöre değil. Her bilgisayarın tanımlı olduğu bir kullanıcı adı olan dosya var. Bu dosyayı açıyoruz. Benimki Therwish, bilgisayarın adı Therwish olan klasörü. Sizinki herhangi bir isim olabilir. Burayı açıyoruz. Burada, burası değil tabi. Sorry. Belgeler bölümünü açıyoruz. Burada Tiberium Wars klasörünü oyunu kurduktan sonra çıkar. Bu klasörü açıyoruz. Bu menüde eğer mod dosyası yoksa sağ tıklayıp yeni deyip klasör deyip mod klasörünü kuruyoruz. Mod klasörünü kurduktan sonra bu dosyayı buraya atıyoruz. Ben atmıyorum çünkü bende var. Bu dosyayı kurdum. Şimdi burayı kapatıyorum. Modu kurduk. Şimdi oyunu direkt çalıştırdığımız zaman kurduktan sonra çıkan kısa yol tuşundan direkt çalıştırırsak mod açılmaz. Modu açmak için ne yapacağız? Oyunun kurulu olduğu klasöre gidiyoruz. Ben de Steam üzerinde kurulu. Sizde herhangi bir yerde olabilir. Steam'e gidiyorum. Tiberium Wars klasörünü açıyorum. Burada oyunun başlatma ikonuna sağ tıklayıp masa üstüne kısa yol gönder diyorum. Bu kısa yol geldikten sonra bunu açtığımız aynı şekilde açarsak yine Steam'in kurulu olduğu dosyayı açacak. Yani oyunu açacak. Modu çalıştırmayacak. Mod için Hedef yolunun sonuna bir boşluk bırakıp klavyeden eksi tuşuna basıyorsunuz. Sonra U ve I tuşlarına basıp tamam diyorsunuz. Şimdi ben buradan basarsam modla açılır. Şimdi bunun üzerinde deneyeceğim. Olacak mı diye. Buraya geldim. Bir boşluk bıraktım. Eksi tuşuna bastım. U, U ve I tuşlarına bastıktan sonra tamam diyorum ve mod çalıştıracak olan ikon hazır. Şimdi deniyorum ve gördüğünüz gibi bu launcher geliyor. Burada Game Browser tıklıyorum. Burada gelen pencereden mod kısmını açıyorum. Burada daha önce kurmuş olduğum Firestorm, Heroic, Tiberium Essence ve Advanced modları var. Advanced kurulumu anlattığım için Launch diyorum. Oyunun açılmasını bekliyorum. Evet, kullanabilir, sıkıntı yok. Yalnız burada atlamamamız gereken, neyse bir saniye. Burada Skirmish diyorum. Yani göstermek için nedir? GDI Not Scrin Forgotten Cabal var. Ha, pardon. Şöyle geliyorum. Gördüğünüz gibi map bölümünde de bir dünya map var. Bu sizde oyunu kurulu olduğunda gelmeyecek. Şimdi onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada da Command Conquer Tiberium Wars Advanced logosu mevcut. Yani modun olduğu. Çıkıyoruz. Burayı da kapatıyorum. Şimdi harita için bunu kapat abi. Tiberium Wars Maps yazıyorsunuz abi. Maps yazdıktan sonra işte ModDB yine bir de bu Labs, Tiberium Wars Labs'la ilgili başka bir şey var. Site var. Ama ben Tiberium Wars 760 tane harita olduğu için bunu açtım. Sonra buradan bu dosyayı indirdim. Bu dosyayı indirdikten sonra 443 MB, bunu indirmeyeceğim. Siz indirebilirsiniz. İndirdikten sonra yine burada gözükecektir. Buradan tıklarsınız bu indirilen dosyaya.
Kapattım mı la? Neyse. İndirdik farz ediyoruz. İndirdikten sonra ben indirdiğim klasörü açayım. Neredeydi? Bir de bu var abi. Burada mıydı? Aynen. Açmadı mı? Aç. Tiberium Wars Mods. 760 tane harita var. Gördüğünüz gibi bir dünya harita var. Bu dosyalar bu şekilde dosya. Bunlar isterseniz tek, yani istediğiniz haritayı atabilirsiniz. Ya da tamamını atabilirsiniz. Bu haritaları ama az önceki modu kurduğumuz yere atmıyoruz. Bunu farklı bir yere atıyoruz. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi Therwish, kullanıcı olan Therwish klasörünü açıyorum. Sizdeki kullanıcı adı neyse orayı açıyorsunuz. Şimdi burada görünümde gizli dosyalar sizde aktif olmayabilir. Bunu aç diyoruz. Görünümden aç diyoruz. Sonra bu app data gördüğünüz gibi yok. Açınca şu app data dosyası geliyor. App data'yı açıyoruz abi. Burada roaming dosyası açıyoruz. Burada Tiberium Wars dosyasını açıyoruz. Map klasörü. Yok ise yeni klasör ismini Maps yapıyoruz. Açıyoruz. Sonra gördüğünüz bu haritaların tamamını, buradaki haritaların tamamını buraya atıyoruz. Yani bunları tek tek atamazsınız. Nedir? Ctrl A yaparsınız abi. Tamamını seçersiniz. Tutarsınız, buraya atarsınız. Şu an atmayacağım, zaten var bende. Attıktan sonra haritalar da burada aktif duruma geçiyor. Sonra oyunu başlattığınızda haritalar çıkıyor. Anlatacaklarım bu kadar. Şunu siliyorum. Burada iki tane başlatma ikonu var. Biri normal Steam tarafından kurulan oyunun başlatma ikonu. Diğeri de modları başlatmak için kısa olarak atadığım ikon. Bunu da silebilirim. Tabi siz silmeyin. Yani bunların birer yedeklerini alın. Ben de olduğu için siliyorum.
Mod kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Burada herkesin atladığı, bilmediği diyeyim. Yani modu kurduktan sonra çalıştıramamasındaki sebep bu. Şu hedefin sonuna bir boşluk, eksi işareti ve küçük harfle U ve I harflerini yazdıktan sonra tamam diyorsunuz. Mod başlatma ikonu aktif hale geliyor. Bu kadar. Başka bir şeye gerek yok. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız memnun olurum. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa da yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler.